Şok yılbaşı indirimleri 21-31 Aralık. Pınar dondurulmuş yarım hindi 64,95. Halka kalamar 500 gram 55,95. Elit 60 gram kuru et 27,90. Banvit mini jumbo sosis 300 gram 29,90. Deluxe 250 gram karides 39,75. 90 gram Elit dana rosta 29,90. 600 gram pasta 69,95. 35 gram çikolatalı beze 14,95. 900 gram cevizli baklava 69,90. 180 gram fındık ezmesi 26,50. Altılı makaron 20,95. Torku kakaolu fındık kreması 69,90. 700 gram ekonomik boy Coco Pops 39,90. 130 gram Haribo çeşitleri 11,50. 120 gram Dragee çeşitleri 18,90. 80 gram çikolata kaplı portakal dilimi 18,50. 80 gram tuzlu karamelli Crunch Rusher çeşitleri 16,90. 35 gram çikolata bombası 15,90. Yedili Ülker çikolatalı gofret 18,50. Milka çikolata çeşitleri %40 indirimli. 33 gram Ülker Napoliten 5,95. 500 gram iç bakla 22,90. 500 gram tat börülce 19,90. 500 gram chia tohumu 49,90. 500 gram keten tohumu 19,90. 500 gram firik bulguru 27,90. 2,5 litre Coca-Cola Zero 23 lira. 1 litre Fuisti 11,50. 1 litre enerji içeceği 12,90. 500 ml Monster Rossi 19,50. Kiwi Crispy popcorn makinesi 239 lira. 500 gram cin mısır 8,45. Mısır kovası 8,50. Mısır patlangaç 24.